Türkiye araç pazarı Ocak-Kasım döneminde geçen yılın aynı dönemine göre yüzde bir büyüdü. altı yüz yetmiş beş bin yüz yedi adet otomobil satıldı. Otomotiv Distribütörleri Derneği verilerine göre otomobil ve hafif ticari araç satışları Kasım ayında geçen yıla göre yüzde yirmi dört virgül dokuz azaldı. altmış bin iki yüz on altıya düştü. on bir aylık süreçte en çok tercih edilen yüzde seksen altı virgül altı ile vergisi düşük araçlar oldu. Gövde tipine bakıldığında en fazla sedan araçlar satın alındı. S U V ve hatchback araçlarda tercih edilen modeller arasında. Ocak-Kasım döneminde benzinli otomobil satışları üç yüz kırk iki bin dört yüz otuz altı adetle satışlardan yüzde altmış altı virgül pay aldı. Dizel otomobil satışları yüzde yirmi virgül bir payla yüz dört bin iki yüz on yedi adet oldu. Hibrit otomobil satışları kırk beş bin yüz doksana ulaştı. Otogazlı otomobillerde bu dönemde tercih edilen araçlar arasında yer aldı. on bir ayda iki bin dört yüz on beş elektrikli otomobil satışı da yapıldı.
Daha işlem var.